Anımı anlatıyorum. Şimdi biz e, o servisten arkadaşım Hira'yı rahatsız edenler olmuş. Sonra da e, işte biz onları konuşuyoruz. Gelecekler mi falan. Biz o sırada konuştuktan sonra o gün geliyorlar. Bugün on, o gün onları rahatsız etti. O gün de şey ispiyonlamak için onları okula e, işte biz e, diyoruz ki gelecekler mi, hazırlıklı olalım diyoruz. Sonra ama bastılar beş altı kişiyle. Biz de dedik ki ne yapacağız? Herkesi topladık biz onlara karşı. Birisi bombastik side bakışları attı. Birisi şey laflarıyla onları kaçırttı. Yani laflarıyla onları ezdirtirdi. Sonra başka birisi de e, ne diyeyim, biz, biz de onları izliyoruz. İzlemiyoruz da biz de kavgaya karıştık. Sonra işte sonra biz de onunla konuşmaya başladık. Tek kişi kaldı. Diğerleri kaçtı korkudan tabii ki. Sonra e, tek kişi kaldı. Biz diyor ki arkadaşların gitti, tek kaldın diyoruz. Yani tek kaldı. Her herkes korktu neredeyse. Bir de hala rahatsız ederler. Şimdi onun ağzına zor. Ağzına küfür etmeyeyim diyorum. Evet. Sonra işte e, dedik ki sen de git, belki bir lazım olursun arkadaşlarına dedik. O da gitti. Bir daha gelirlerse artık yüzümüzü göremeyecekler.